Bu videomuzda iletişim sayfasını oluşturacağız. İletişim sayfası için yeni bir web formu açacağım. Sağ tıkladım, ekle, yeni öğe diyorum. Buradan ana sayfa ile web formu seçiyorum ve contact page diyorum. Bu şekilde buradan layout'umu da seçerek oluşturdum sayfamı. Sayfamda nelere ihtiyacım var? Öncelikle I D kısmı, geçen videoda oluşturduğumuz bu kısım kendi kendine artacaktır zaten. Aşağıdaki kısımları ise ben textbox'tan alacağım. Adı, maili ve mesaj kısmını textbox'tan alacağım. Bir de buton gerekecek. Buralara birkaç tane textbox ekleyeceğiz. Şöyle bir tane ekledim textbox. Aşağıya iniyorum. Bir tane daha textbox ekliyorum. Bir tane daha indim. Bir tane daha ekliyorum. Bunu büyüteceğim. Mesaj kısmı olacağı için. Hatta birazcık daha boşluk bırakabilirim aralarında şöyle. En alta da bir tane buton. Birazcık ilkel bir görünümde oldu. Çünkü amacımız tasarım değil. İlk videolarda da bahsettiğim gibi buradaki amacımız e, A S P'nin veri tabanıyla bağlanmasını, veri tabanı işlemlerini, bu tarz şeyleri göstermek. Tasarımları istediğiniz gibi oluşturabilirsiniz. Sağ üstte şu an oynatma listesi gelecek. Benim H T M L, C S S videolarımda bulunmakta. Tasarımlar içinde onlara bakabilirsiniz. Ee, burada textbox'ın I D'sini, ilkini ne yapalım? Tbox name yapalım. Sonrakini ne yapalım? Gelip tbox mail yapalım. Bunlara placeholder verebiliyorsak çok güzel olur. Arka taraftan şeyden veririz. Şu an göremedim bir an placeholder'ı. H T M L'den veririz onu. Ha, tooltip miydi? Evet, tooltip sanırım üstüne gelince ne yapacağını yazan. Evet. Tooltip ne diyelim? Ee, isminizi giriniz diyelim. Tooltip bu da farklı şeyden, placeholder'dan birazcık daha farklı. Mail adresinizi giriniz diyorum buna da. Tooltip'i de görürsünüz şimdi ne olduğunu. Ee, bunu multiline yapacağım. Birden fazla satır yazılabilsin diye. Ve üzerine, yani ismine tbox message diyelim tekrardan. Tooltip'i de görelim. Buraya yani tooltip de yazalım. Ne diyelim? Mesajınızı Yazınız diyorum. Butonun I D'sini B T N ne yapalım? Send yapalım, gönder. Üzerindeki yazıyı da mesajı gönder yapalım. Bu şekilde oluşturmuş olduk. Artık veri tabanı kısmımızı kapatabiliriz. Table contact ismi unutmayalım. Buradan veri tabanı bağlantısını yapacağız. Nasıl yapacağız? Mesaj göndere gelip bir event oluşturuyorum. Click event'i oluşturuyorum. Devamında yukarıya S Q L kütüphanesini eklemem lazım. Şurayı biraz küçültelim şöyle. Evet, dondu maalesef. Arada yapıyor böyle Visual Studio. Evet, yeniden başlattı kendi kendine. Kusura bakmayın, benim de kontrolüm dışında gelişti şu an. Kendi kendine dondu. Şu an tekrardan çalıştırdık. Tamam. Burada ne yapıyorduk? Contact Page'de bir mesaj gönderme butonu oluşturacaktık. Hemen şuna çift tıklayalım. Event'i açsın. Burada ne yapacağız? Evet, iki tane event açtı şimdi de. Şunun birini silelim. Yukarıya gelip S Q L kütüphanesini ekleyeceğiz. Using System Data ve S Q L Client'ı ekliyorum. Bunu yaptıktan sonra S Q L Command diyorum ve S Q L Command yani komut, S Q L komutu oluşturdum. Command add ekle komutu ismini verdim burada, eşittir new S Q L Command. Yeni bir S Q L komutu oluşturdum. Parantezlerin arasına tırnak arasında komutumu yazacağım. Komutum şu: insert aktar, into içine, neyin içine? Table contact'ın içine tablonuzun adını yazacaksınız. Ve verilerin burada tabloların kısmını yazacağım. Yani contact ne vardı mesela? Message vardı. Virgül contact ne vardı? Keşke kapatmasaydık ama e, aklımızda duruyor zaten kısımların adı. Siz veri tabanınızdaki tablonun kısımlarına bakarak bunları yazacaksınız. Kısımların adını yazıyorum. Contact e, diğeri mail'di. Son olarak contact name vardı. Buradaki verilere karşılık gelecek olan parametreleri yazacağım. Values diyorum.
Yeniden parantez açıp kapatıp buraya parametre ismi vereceğim. İlkine parametre M S G diyeceğim. İstediğiniz gibi isim verebilirsiniz. Sonrasında parametre mail diyeceğim. At koymak zorundasınız başına tabii ki. Sonrasında at parametre name diyorum. Bu şekilde parametre işlemini de yaptım. Az sonra da parametrelere bizim sayfamızdaki text box'ların üzerindeki yazıları ekleyeceğiz. Devamında ne yapıyorum? Tırnaklardan sonra kendi oluşturduğum class'ımı yazacağım. S Q L Connection Class ilk videolarda oluşturmuştum. Dönüp bakabilirsiniz bu class'a. Bu class'ın içinde benim bağlantım var. Veri tabanı bağlantım ve metodum var. Bu bağlantının açık olup olmadığını kontrol etmekte. Dönüp bakabilirsiniz dediğim gibi. Bu S Q L Connection class'ın içindeki connection nesnesini, yani bağlantı nesnesini alıyorum. Bağlantımızla bu komutumuzu ilişkilendirmiş oluyoruz. Devamında S Q L Connection class'taki metodumu kullanıyorum. Ve son olarak parametre ekleyeceğiz. Command add nokta parameters nokta add with value değeriyle beraber ekle diyorum. İlk parametremin adı parametre M S G idi. Ve bu parametreye karşılık olarak tbox message'ın üzerindeki yazı denk gelecek. Bu şekilde. Bunu kopyalayalım. Sonraki neydi? Parametre mail'dı. Bunların sırası önemli değil. Sıralarını farklı şekilde de yazabilirsiniz. Ee, eksik olmadan yazarsanız bu şekilde olacaktır. Tbox mail nokta text'i alıyorum. Ve sonrasında parametre name diyorum. Ve tbox name'in text'ini alıyorum. Ve sonrasında komutumu execute ediyorum. Execute non-query diyorum. Execute etmek çalıştırmak demek. Bu komutu çalıştırıyoruz bu şekilde. Ekleme işlemi, yani mesaj gönderme işlemi bu şekildeydi. Hemen tekrardan veri tabanımızı açalım. Mesaj gelmiş mi gelmemiş mi kontrol etmemiz gerekecek çünkü. Ve sonrasında sayfayı çalıştıralım.
Burada veri tabanımızı açıyorum. Sayfayı da çalıştırdım. Bekliyoruz şu an. Şimdilik şu table contact içi boş olacak. Bir şey eklemediğimiz için açtım şöyle. Gelmesini bekliyorum. Table contact'ın içi boş. Buradan ekleyeceğiz diyecektim. Fakat ne oldu? Evet. Şu send işlemi, şu butonun eventinde hata çıktı. Orada bizim şey kapandığı için. Ee, şöyle yapalım. Bu butonun eventinin adı neymiş ona bakalım hemen. Şöyle butonun eventi B T N send click birmiş. Bizdekinin adı click sadece. Şu biri silersek şuradan başarılı bir şekilde çalışacaktır. Çalıştırıp bakalım tekrardan. İkinci event'i açtığım için öyle oldu. Şimdi buraya mail gireceğiz. Bakın evet. Burada önceden girdiğim mail adresleri de maalesef gözüktü. Şöyle kendi mailimi seçiyorum. Buraya ismimi gireceğim. Bu şekilde buraya da deneme mesajı diyelim. Bu şekilde yaptık. Mesajı gönder diyorum. Ve sonrasında burayı execute ettiğimde mesajım gelmiş oluyor bu şekilde. Gördüğümüz üzere mesaj gönderme sayfamızda çalışıyor. Yani sizinle kullanıcıların iletişim kurması için bu şekilde bir sayfa oluşturabilirsiniz. Bu mesajların hepsi admin panelinde görülebilir olacak. Mesajları istediğiniz zaman görebileceksiniz. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.